Uzun bir aradan sonra memleketinde sahne aldığını belirten Ziynet Sali, büyük mutluluk ve heyecan duyduğunu söyledi. Bu yaz hiç tatil yapmadığını dile getiren şarkıcı, "Ayağım suya girmedi. Yaklaşık bir hafta daha burada kalarak tatil yapacağım" dedi. Bir yanım buruk kaldı. Ziynet Sali, eşi Erkan Erzurumlu ile aynı sahnede olmanın avantajlarını soran muhabirlere, "Bu aynı sahnede yer aldığımız son konserimiz, artık yollarımızı ayırıyoruz. Ona kalsa bir yıl önce ayrılacaktık ama ben bırakmıyordum. Artık kendi projelerine yoğunlaşacak. Bir yanım buruk kaldı" yanıtını verdi. Eşim sahne kıyafetlerime karışmaz. Evlenmeden önce daha cesur sahne kıyafetleri tercih ediyordunuz. Yorumu üzerine sanatçı, eşim sahne kıyafetlerime karışmaz ama tabii ki evlendikten sonra daha dikkat ediyorum ifadelerini kullandı. Estetik mi, filtre mi? Benim sahnemde müzik, eğlence, aşk olur. Son dönemde sanatçılarım sahnede yaşadığı tatsız olaylara değinen Ziynet Sali, tabii ki çok üzücü olaylar ancak benim sahnemde böyle şeyler olmaz. Müzik, eğlence ve aşk olur şeklinde konuştu.